Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün benimle çok istenen vlog geldi. Artık vlog çekeceğim. Ee, alışveriş vlog. Evet, umarım beğenirsiniz. Pantolonlara bakıyorum ya pantolonlarda yani istediğim şekilde yok. Koskoca da istediğim pantolon şekil yok şaka gibi. Şöyle bir tane buldum. Böyle kumaş pantolon. Umarım bedeni olur. Umarım. Ee, bir üstle alt buldum. Şimdi bunları deneyeceğim. Umarım olur. Yani güzel beğendim. Umarım yani üstümde güzel durur. Böyle oldu. Ama yani alır mıyım almaz mıyım emin değilim. Ne <laughs> <laughs> Alma taraftar değilim ama anneme de bir sorayım. Ya bence alırım bence alacağım. Yani üstümü pek beğenemedim ama altını altımı kesin alacağım. Altı çok beğendim. Evet. Umarım beğenmişsinizdir. <laughs> ikinci olarak da böyle bir şey var. Siyah bir şey. Bunu da beğendim. Yine bence bunu alırız. Yani bence bunu alırım. Bilmiyorum ya. Beyazı da çok beğendim. Bunu da çok beğendim. Çok kararsız kalıyorum böyle şeylerde ama bence ben bence bu yani Bugün hem günlük hayatta da daha çok giyilir pantolon da çok beğendim bence günlük hayatta da bu da evet ben bu diyorum ama annem ne der bilmiyorum umarım annem de bu der aynı fikirde oluruz anne <laughs> evet tamam ben bu diyorum ve bunu almak taraftarıyım. umarım ben de ee, arkadaşlar pantolonu aldık üstlerde. Yani üst için başka mağaza ma mağazalara da... konuşamıyorum. Üst için başka mağazalara da bakacağız. Pantolonu aldık. Umarım üstte istediğim gibi bir şey bulurum. Şimdi başka mağazaya giriyoruz. Arkadaşlar şaka gibi hiçbir şey bulamıyoruz. Yani kaçıncı mağaza artık sayamadım. pantolonu buldum ama yani pantolonun üstüne hiçbir şey bulamıyoruz yani olmuyor. Renk açısından olmuyor. Ama inanıyorum. şu an bulacağım. Şu an bulacağım yani. inanıyorum. Evet. Bulacağım. Hatta buldum. Bulamadım ama bulacağım. Neyse bulacağım arkadaşlar. Rahat olun. Ben de. Neyse ben şimdi biraz arayayım. Yine bulamıyorum. <laughs> ben bu yani yok. Bugün ya ben benim geleceğimi öğrenciler her şeyi kaldırmışlar. Yok yani. Vallahi bulamıyorum. Ama ben bulacağım. Yani düşünüyorum kafamda kurduğum o kombini. Alacağım ve bulacağım. İnanıyorum. Bir tane alt buldum. Az önce denedim mağazadaki gibi. Onu da çok beğendim. Onu da almamak için kendimi zor tutuyor. Çok beğendim ya. Arkadaşlar altı var üstü yok. Şaka gibi. Aa. Nasıl? <laughs> Anne? Ben bunu alıyorum. Bu yani ben... ne kadar güzel oldu ya. Bakar mısınız? Hani şu şöyle tam bir benim kombinim. Günlük bir kombin. <laughs> şöyle bir şey buldum. Kış için fazla mı abarttı diye düşünüyorum. Yani cebi yok. Ben bunu almak varmış. cebi yok Böyle Bir dakika anne. Şöyle, yok ya. Allah şey yapmış gibi üşürüm. Şöyle. <gülüyor> <gülüyor> Yok tamam ben bunu de ee, böyle bir şey var. Bu da yine, yine bebeğine çık olacak ama. Yani üşürüm değil mi? Evet. Asla bir şey bulamıyorum ya. ya. Yani herkes nasıl üşüyorsa ben asla. Şuradan alacağım. Tanıtmasa bile. Düşürdüm sakarlığın dibi boyu yani. Her bulduğum şeyi düşünüyorum. İnanılmaz derece. Hani açar beni anne. Hmm. Bakayım. Ee, böyle bir şey buldum. Parlak. Bunu deneyeceğim. Canım denemek istedi ve de deneyeceğim. Ama deneme tabinlerini bulamıyorum şaka gibi. Gözümde yok ya görmüyorum. Şu an deneme kabini arıyorum. Ee şöyle parlak. Ben bunu beğendim. Deneme kabiliğini bulup deneyeceğim. Ve görsem. Ve görsem ama. Yok yok şaka yapıyorum. Görüyorum yani. O kadar da gözüm bozuk değil. Görüyorum. Şimdi bunu gidip deneyeceğim. Şöyle var. Parlak bir tane. Bir de şöyle bir ayakkabı buldum. Bunu da beğendim. Ama yani tam beğenemedim açıkçası yani. Yalan yok şöyle oldu. Şu ayakkabıma bakın. Yani şöyle göstereyim. Ben pek beğenemedim aslında. Taşlı aslında yani. Kumaşı çok güzel ama günlük hayat yani günlük yani bu şey çok böyle bir yere gider gider. Aa konuşamıyorum. Bir yere giderken giymelik gibi mi diye düşünüyorum. Ama yani ben beğenmedim. Şöyle tekrar göstereyim. Ama kıyı beğendim yani. Bilmiyorum ya. Düşünüyorum. Ee, dediğim gibi altı alacağım pantolonu. Üstüne beğenmedim. O yüzden üstüne başka bir şey bakacağım. Şimdi anneme de bakacağız. Anneme de alışveriş, bana da alışveriş. Ya artık şu şu elimi şöyle yapmayı yani çok elimi artık hep böyle yapıyorum bakıyorum da yani üst gerçekten hiçbir şey yok arkadaşlar. Bağıra bağıra konuşamıyorum her yerde mal çalışanlar olduğu için. Üst hiçbir yerde yok yani. Gerçekten üst bulamıyorum. Umarım, umarım. Düşünüyorum şimdi bulacağım. Annem de bakıyor bir yerden ben de bakıyorum ama ben bulamıyorum. Bir tane daha altı gördüm. İki tane altım oldu. Alt aldım. İki tane. Aa, güzel bir şey gördüm. Ya böyle bazı şeyleri görmeyen direkt acelece davranıyorum ya mesela. Bir tane daha alt gördüm. Şöyle. Üç tane aynı alt aldım neredeyse. Bu ilk üç gün alırsak üçüncü olacak. Buldun mu? Abi? <laughs> tamam. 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 Şimdi bunun içine aslında. Tamam. Annem de kendine bakıyor. <laughs> Şu pembe de sanki misi diyorum. Ama yani. Ya, <laughs> bir düşünce. Vallahi yok ya. Hiçbir şey almaz. düşün montu alsam sadece? Bu da alayım. Bilmiyorum. Yani. Tamam ben sadece onları alayım. Üstte başka bir mağazadan bakarım. Evet şimdi anneme bakacağız. Şimdi bir tane daha üst buldum. Onu çok beğendim. Onu alıyorum. Aldım da. Annem şu an kasada. Bu arada hastayım. Dün çok yani arkadaşlar çok hastaydım. Yataklardan kalkamıyordum. Ama şu an yani biraz daha iyiyim. Biraz sesim duyuluyor mu hiç bilmiyorum. Umarım duyuluyordur. Biraz daha iyiyim. O yüzden sesim biraz böyle çıkıyor. Şu an e, bu arada ben üstü çekmeyi unuttum. Evet. Çanta nasıl? Çok büyük ya. Benim çantalarım bence gayet mini mini. Artık. <laughs> evet. O yüzden sesim böyle çıkıyor. Üst harika yani üstü bayıldım. Annem şu an alıyor. Unut, unutmazsam göstereceğim. Unuturum büyük ihtimalle. Unutmazsam göstereceğim. Evet. Şimdi anneme bakacağız. Annem büyük ihtimalle beni dinlemeyecek ama ben yine de anneme yardımcı olacağım. <laughs> Beni dinlemeyeceğine yüzde yüz inanıyorum. Ama olsun. Ayakkabıya bak. Leopar. Ya, Ben Leopar çok sevmiyorum. Bir şeyim Leopar ne <laughs> Tamam evet şu an e, mağazanın içinde dört kere döndüm yani annemi bekliyorum. Evet tamam şu an ödüyor. Evet. Atenasyonlarınızı anlayabilirsiniz. Yani asla. Umarım sesin duyuluyordur. Umarım. Şu an kapatıyorum. Başka bir mağaza gidip anneme de bakacağız. Ee, bu arada birinci gösterdiğim günlük hayatta giyeceğim yani normal günlerde giyeceğim. Ama ikinci gösterdiğim böyle başka yani özel bir yere giderken birinin Doğum günü, düğünü vesaire şeylerde falan giyelim diye düşünüyorum o yüzden aldım. Ee, başka göster yani üst üstle konuşamıyorum ya üstte. Hadi anne, hadi hadi. <laughs> Üste, Üstte normal günlük harita giyilecek gibi şeyler. Evet. Ee, şimdi annem için başka bir mağazaya geldik. Annem bir şey beğenmiyor. Yani... Bak. Pırıl pırıl... ...bir şey buldum. Bunun üstü... Aa bak... ...ne güzelmiş bu. İşte anne. Yok yok almam. O kadar şey aldım çok beğendim ya bilmiyorum. Ay, evet anne efendim. Bu huyumdan nefret ediyorum. Almayacağım deyip de aldım. Ve alacağım diye ki şöyle gözüküyor. Bir şey diyeyim mi? Çok iyi. O simli pardon. Parıltılı şeyler vardı ya aldım. Onu ama gerçekten sevememiştim. Yemin yok. Onu sevmemiştim ama şuna bakar mısınız? Çok iyi oldu yani. Bunu çok beğendim. Galiba bunu alacağım. Şöyle. Ama paçalarını yaptırırım. Giyeceğe gi giyersem. Paçalarını yaptırırım. Ayakkabı da şöyle bir şey. Ben bayıldım. Ya bayılmadım o kadar da şey değil ama Bayağı beğendim yani. Böyle. Eli, Hı -hı. Eli böyle. e şimdi başka bir manzara bakacağız. Arkadaşlar biz bayağı yorulduk yani. onlarda da bir şey bulamazsak buradan e, bu mağazadan aldık bir şeyler. Yani o mağazada bir şey bulamazsak çıkacağız artık çünkü bayağı yorulduk eve gideceğiz. Birkaç işimiz daha var dışarıda onları halledip eve öyle geçeceğiz. Yani şurası aynı. Yani Annem diyor ayaklarım tutmuyor artık. O kadar yani çok fazla bir şekilde yorulduk. Şimdi başka mağazaya gideceğiz Oradan da bir şey bulamazsak arabaya binip işlerimizi halledip eve gideceğiz. Ee, arkadaşlar bu mağazada, kilidimiz mağazada bir şey bulamadık. Şimdi son olarak gerçekten son. Değil mi anne? Son diyoruz. Başka bir mağazaya giriyoruz. Ee, az önce zaten buradaydık. Görmüştük bir de başka bir mağazadan gidip başka bir şey var mı diye bakacaktık. Şimdi bu e, alacağız. Ama arabaya binip diğer işlerimizi halledip direkt eve. <laughs> artık sonunda yani eve gider ki çok şükür diyeceğim artık. <laughs> evet şu an annem kıyafetlerini seçiyor. Arkadaşlar sonunda eve gidiyoruz. Yani eve değil. Aslında yani işlerimizi halledip Eve gideceğiz. Arkadaş kasadayız tamam mı? Son gizliğimiz vardı da kasadayız. Kadın ki kart olmuyor, onaylamıyor. Böyle oldu, nasıl yani falan. Sonra çip şeyi biraz ıı, kirlenmiş. Orayı şey yapmış, silmemiz gerekiyormuş. İki üç kere denedik, baktık olmadı. Dedi ki annemle böyle birbirimize bakıyoruz. Dedi, nasıl yani daha var falan. Sonra işte... Bir de B'ye yetişmemiz gerekiyor yani. <laughs> Sonra işte e, karın çipi sildi. Yani kartın çipini sildi dedi ki pardon o dedi. Şöyle böyle oldu. Aldık çıktık annem çünkü şey yani daha ay şu poşet kolum var Çünkü yani daha var ve e, zamanımız yok. Çünkü da otoparka gidip arabanın yerini bulacağız. Büyük ihtimalle. Ben hatırlamıyorum, annem de hatırlamıyor büyük ihtimalle yerini. Ee, <gülüyor> <gülüyor> Boğazım da hala ağrıyor biraz. Ama her şeye rağmen yine... Bugün güzel bir gündü evet. <laughs> saçımı çok beğendim ya. Artık toparlayacağım saçımı yani. Arka toparlayacağım derken, artık dışa çıkarken saçımı full böyle bağlayacağım. Çok yakıştırıyorum kendime. Anne ben arabanın yerini hatırlamıyorum. Annem de hatırlamıyor. b 12 mi? B12 mi? Tamam. Benim B12'ymiş arkadaşlar. B12 yerini bulacağız. <laughs> Her yer araba. <laughs> B12. Ben kapatıyorum. Arabaya bindiğimde açacağım. Şeb. Evet bu. Çok kolay bulduk. şefe gibi evet tamam. Bay bay. Evet e, bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Çok ses var. E, bu kadardı. Belki belki değil. E, böyle videolar gelecek. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize çok dikkat edin. Bye bye